Merhabalar, bugün iki kız kardeşin yanındayım. Berfin ve Nazar. Ee, Batman'ın bir köyündeyim. Köyü açıklamak istemiyorum çünkü kızlar bana söyledi hani köyü açıklamazsanız iyi olur, biz rahatsızlık duyuyoruz diye. Bugün beni e, misafir ettiler, konuk olarak e, istediler. Ben geldim konuşmak için. E, geldiğim için rahatsız olmuyorsunuzdur umarım. Çünkü sizden izin alarak ben geldim.
Hayır. Tabii tabii, hoş geldiniz bu arada.
E, teşekkür ederim
Hoş geldiniz.
Peki.
davet ettiğiniz için, rahatsızlık duymadığınız için.
Rica ederiz, ne demek.
Bir takım size bugün sorular soracağım kanalım için.
Hı hı.
Bu arada ben kanalımı daha yeni açtım.
Hayırlı olsun.
Ee, bir takım size sorular soracağım.
Hı hı.
İlk önce kendinizi tanıtın, başlayalım.
Ee, ben Berfin, on sekiz yaşındayım.
Hı hı.
Ablamla beraber bu evde yaşıyoruz.
Ben Naz, yirmi dört yaşındayım. Kardeşimle beraber böyle yaşıyoruz.
Anladım. Ee, büyücülükle uğraştığınızı söylediler. Siz de bana izah ettiğinizi büyücülük ve fal konusunda.
Tabii.
Hı hı.
Peki ne gibi? Yani ne gibi büyüler yapıyorsunuz?
Ee, şöyle izah edelim. Ee, e, biz Süryani büyücüyüz. Yani kara büyücü dedikleri, e, insanlar kara büyücü diye tanıdıkları. Kolay kolay zaten Süryani büyücülere denk gelmemişsinizdir büyük ihtimalle. Normalde fal bakmıyoruz ama isteğe göre isterseniz bakabiliyoruz. Onun dışında e, bize
Nasıl yani normalde fal bakmıyoruz, listeye göre bakıyoruz?
Genel olarak bize büyü için gelirler.
Hı hı.
E, fal baktırmak için gelenler de vardır. E, eğer isteğe göre fal bakılmak isterse o şekilde bakarız. Onun haricinde genel olarak yaptığımız iş büyücülüktür.
Ee, peki bugüne kadar yaptığınız en büyük, yani çok kötü derecede, nasıl desem, ölüm büyüsü gibi, ya ben pek bu şeyleri bilmediğim için büyü konularında ölüm büyüsü gibi, ne bileyim vesaire sabundur. Hani en kötü yaptığınız büyü hangisi?
e, büyüleri kötü olarak adlandırmıyoruz. Birincisi. İkincisi e, kötü büyü diye bir şey yoktur. Siz büyü isterseniz biz onu yaparız.
Kötü büyü diye bir şey yoktur yani.
İyisi kötüsü. E, kötü büyü dediğiniz ölüm büyüsü, kara büyüsü, domuz büyüsü.
Büyülerin hepsi kötü değil mi zaten?
Hayır, bize göre değil.
Size göre.
Fal e, sizin açınızdan hani ne olursa olsun bunların ölçümü hadi yani değerlendirmesi olamaz.
Peki,
Yüksek derecede değerlendiriyoruz. Kötü olarak değerlendirmiyoruz.
peki Müslüman mısınız yoksa Hristiyan mı? Veya herhangi bir, bir dine mensup musunuz?
Hayır. Bir e, Müslüman değiliz, Hristiyan değiliz.
Dinimiz yok. Kendimize ait bir dinimiz yok. Sizin gibi değiliz.
Herhangi bir e, dine
İnanıyorsunuz,
Hayır, inanmıyoruz.
mensup değiliz.
inanmıyorsunuz da.
Hayır.
E, hiçbir,
Yani bir dine mensup değilsiniz
Hı hı,
evet,
şu an.
evet değiliz.
hiçbir Süryani büyücünün e, dini yoktur. Hiçbir dine inanmaz.
Peki İnanmadığınız halde nasıl yaratıldığınızı düşünüyorsunuz?
E, evrensel olarak bu sizin açınızdan bayağı bir farklı. Biz evrenin bizi yarattığını düşünüyoruz.
Evren sizi nasıl yaratabilir ki?
Ee, hanımefendi biz e, büyü e, işlerinle uğraşıyoruz farkında.
E, din, konu,
Sizin bize bunlarla alakalı soru sormanız gerekiyor.
din konusuna fazla girmesek.
Sadece büyü konusunda değil, ben buraya din konusunda da, büyü konusunda da, fal konusunda, her konuda soru sormaya geldim. Yani benim takipçilerim bunları istiyor ve buraya ben herhangi bir YouTuber gibi işte büyüyü nasıl yapıyorsunuz, büyüden kaç para alıyorsunuz diye sormaya gelmiyorum.
Anladım.
Çünkü bunu bütün herkes yapıyor. Ben burayı sizle her açıdan konuşmaya geldim. Siz de beni buraya onun için kabul ettiniz.
Tamam, biz de size izah ediyoruz ve bizim hiçbir dinimizin olmadığı, hiçbir dinin mensup olmadığımızı söylüyoruz.
Benim sormam gereken sorular olduğu için soru, size soruyorum.
Tabii, tabii.
Tabii tabii hiç problem yok. Siz sorun, biz cevaplarız.
Teşekkür ederim Berfin Hanım.
Rica ederim. Ne demek?
Ee, yaptığınız işten e, yani takriben veya yaptığınız işten ne kadar kazanıyorsunuz?
Bunu söylememeyi tercih ediyoruz. Çünkü değişiyor.
Hani e, genel olarak para almıyoruz. Çünkü bizim para ihtiyacımız yok. Hani e, cinler tarafından zaten karşılanıyor. Diğer hani şu mantıkla para alıyor dersek eğer bu dolandırıcılığa girer.
Yani yaptığınız iş para almıyorsunuz mu?
Diğer aldığımız var, almadığımız var. Hani bazen hayır işi olarak.
Şey mi diyorsun sen, insanların durumunu görüp hani acıdığımız için mi?
Evet. Yani kimisi geliyor, yar- yalvarıyor, ağlıyor.
Hı hı. Kişiye göre değişiyor tamamen.
Maddi durumunun sıkıntılı olduğunu söylüyor ve biz de para almamayı tercih ediyoruz.
Ama normalde ücretli yapıyorsunuz.
Hı hı.
Tabii ki.
Kişiye göre değişiyor yani.
Anladım. Anladım. Teşekkür ederim.
Zaten.
Peki bugüne kadar size böyle çok kötü yansıyan, bu büyüler dolayına yansıyan bir durum oldu mu?
Bize hiçbir şekilde e, bir yansıması olmaz. Çünkü biz korunaklıyız ve bu işe tabii bir önce koruma yaparak başlıyoruz. Öyle kafamıza göre yapamayız.
Ee, ben buraya zaten gelirken gördüm. Ee, zaten size gelirken bahçe tarafından geçiyorsunuz, geliyorsunuz.
Aynen, evet.
Bahçede bir incir ağacı gördüm, bir kuyu gördüm vesaire, işte yazılmış, ne bileyim böyle tuhaf semboller gördüm.
Onlar bizim arkadaşlarımızın evi.
Bu görmüş olduğunuz ev kesinlikle e, kalkanlı. Hani nasıl kalkanlı?
Korumalı yani.
Aynen, kimse hani diğer varlıklardan olsun ya da insanlardan olsun, kötü insanlardan giremez. Hani bir şekilde engel vardır.
Yani komple şu an oturduğumuz yer korumalı bir şekilde. Çünkü size yansar diye mi?
Evet.
Yani yaptığınız büyüler size yansımasın, sizi rahatsız etmesinler diye.
Evet. Evet, korunmasız olursak hem biz hem de e, cinlerimiz zarar görebilir. Hatta ölebiliriz, yok olabiliriz.
Anladım. Peki e, sizin kendinize ait cinleriniz var mı?
Bizim kendimize ait de bir cinlerimiz var. Onlarla zaten çalışıyoruz biz.
Herkesin kendine ait cini var.
E, şu ana kadar kaç tane cin, cininiz var?
E,
Yani varlık diyeyim ben, adını anmayayım da pek fazla.
bayağı vardır. Onlar sonuçta kabileler, hani çok fazla gruplar. Bayağı vardır.
Hı hı. Anladım.
Peki e, fal bakma konusunda <clears throat> nasıl oluyor? Yani fal benim duyumlarıma göre ben buraya gelmeden zaten önce sizi biraz araştırdım.
Hı hı.
Ekip arkadaşlarımla birlikte sizi araştırdım. E, fal iyi baktığınız söyleniyor.
Ee, şöyle e, izah edelim. Biz su falı, tarot falı, kahve falı bakıyoruz. Lakin bizim e, normalde kahveye bakmadan, tarot kartlarına bakmadan, suyunun suyun içine bakmadan sizinler, e, sizlere sizin yaşadıklarınızı ve gelecekte sizin başına gele, e, gelecek olan olayları söyleyebiliriz.
Ama bunları yani bunları söylüyorsunuz, fal bakıyorsunuz ama bunları yani siz kendiniz düşündüğünüz için değil, size cinlerin söylediği için.
Evet.
Tabii tabii onlar olmasa zaten böyle bir şey yapmamız imkansız.
Sizin sizin hakkınızdakileri de şu an zaten kulağımıza fısıldıyorlar.
Yani içselli olan bir şey değil yani, sadece cin iç.
Asla.
Yani varlıklar.
Hayır.
Altıncı hissimizi ku- asla kullanmayız.
Tabii.
Yani varlıklar size söylüyor.
Evet.
Tabii biz sizin aksinize e, farklıyızdır.
Anladım. Ee, peki ya el mi aldınız? Yani bu anneden veya babadan mı geliyor?
Bizim bu köken, kökenimizden gelen bir şey.
Büyük annelerimiz, e, annelerimiz, dedelerimiz olsun.
Biz büyücü olarak doğmuşuz.
Evet, bizim kaderimiz büyücü, büyücülüktür.
Süryani büyücü.
Anladım.
Yani bu bizim çoluğu, çocuğumuzdan, e, torunumuza, torunumuzdan torunun çocuğuna kadar bu böyle devam edecek.
Ve e, kökenimizi devam ettireceğiz tabii ki de. Bu bizim üstümüze düşen bir vazifedir.
Peki bugüne kadar e, hiç garip bir şekilde yaşadığınız, sizin kendi yaşadığınız kafanızdan geçen bir olay oldu mu? Çok garip, hani şöyle oldu, çok korktum vesaire.
Yok, biz korkmayız.
Hayır, bu işe eğer girecekseniz cesaretli olmanız gerekiyordur. Öyle e, her korkan e, bu işi yapamaz ve cin, siz e, cinler değil, cinler sizi yönetir.
Her büyücü de büyücü değildir.
Peki hiç e, cinler tarafından cezalandırıldınız mı?
Hayır.
Hayır, çünkü biz e, insan olarak onlardan üstünüz, onları her şekilde yok edip yıkabiliriz.
Ve her zaman da sözümüzü onlara karşı tutarız.
Anladım. Ee, peki bugüne kadar e, nasıl desem size, hiç böyle kendi tarafınızdan veya sinir veya uyuz olduğunuz kişiler e, kişilere büyü yaptınız mı? Yani çok böyle atıyorum çok uyuz oldum, çok kötü oldu yani ne bileyim kavga ettim, sevmediğim bir insan hani büyü yapayım.
Büyü yapmamıza gerek yok. E, dua etsek ve üfleyip okusak e, bu zaten yeterli olur.
Aslında siz insanlar e, bunu şu şekilde adlandır, adlandırıyorsunuz, sorun yok.
Pardon.
E, hani şimdi ben buna sinir oldum, buna gıcık oldum, gidip buna büyü yaptırayım. Bu bu şekilde olmaz. Büyünün olması için ortada çok geçerli bir neden olması gerekiyor. Yoksa yaptığım, yaptığımız ya da yaptırdığınız büyü hiçbir şekilde tutmaz.
Anladım.
Sonuçta yani büyü bir insanın hem hayatını karartabilir hem hayatını aydınlatabilecek kapasitede bir şey.
Bana göre büyünün bir insanın hayatını aydınlatacağını düşünmüyorum. Yani siz öyle düşünüyorsunuz da saygı duyarım da ben
E, aydınlatmaktan kastım,
O kişiden kişiye değişen bir şeydir aslında.
düşünmüyorum.
aydınlatmaktan kastım şu, e, cinlerle bir işbirliği yaparsınız, bir hazine bulursunuz, onlara karşı bir adak adarsınız, onu yaparsınız ve hayatınız daha iyi ilerlemeye başlar.
Takipçilerimden gelen bazı soruları da sormak isterim size.
Tabii buyurun.
Ee, en çok büyü yaptırmaya kimler geliyor?
E, kaynana, gelin, Ve aşıklar.
Görümce.
Ya bu şekilde aşık olan yani.
Peki en çok yaptırılan büyü ne?
E, kara büyü ve bağlama büyüsü. Ama bu e, sıra genellikle sıklıkla bağlama büyüsüyle karşılaşıyoruz.
Anladım. Aşk büyüsü yaptırdınız mı hiç? Yani kendiniz birisi için.
E, bu güzel bir soru. Yaptırmadık.
Biz zaten istesek de evlenemeyiz. Çünkü e, biz e, size nasıl anlatsam biz bir mühür imzaladık. Bu yaşantımızın dışına çıkamayız.
Yani bizim normal bir insanla evlenmemiz çok zor.
İmkansız gibi bir şey.
Anladım. Ve e, büyü yaparken hani en çok hani bilmiyorum benim düşüncem böyle ama sizin böyle çok çok iyi yaptığınız, yani her büyüyü bilmiyorum iyi mi yapıyorsunuz kötü mü artık orasını bilmiyorum.
Hı hı.
Her büyü yapıyor.
Ama böyle çok iyi yaptığım bir büyü vardır işte, ben adamı böyle yaparım şöyle yaparım dediğiniz nerededir?
Kara büyü.
Size şu, şu şekilde izah edeyim. Büyünün e, değerlendirme amaçları farklı değildir. Büyüyü yaparsan yaparsın, yapamazsan yapamazsın. Hani eşit ölçüde yaptım ya da düşük ölçüde yaptım diye bir şey yoktur. Ya kesin yaparsın ya da hiç yapamazsın. Böyle bir şey ayırt edemeyiz.
Anladım. Peki bu işi bırakmayı düşünüyor musunuz?
Asla.
Hayır.
Rahatsız olmuyor musunuz?
Hayır.
Rahatsız olsak bu işi yapmayız bir kere.
Anladım. Ee, daha şöyle söyleyeyim. Size yine bir bakayım takipçilerim sizi sorduklarına.
Tabii.
Siz küçüklükten beri mi yapıyorsunuz?
Doğ, doğduğumuzdan beri.
Evet.
Anladım. Tam olarak e, büyü çeşitleri nedir?
Büyü çeşitleri değişir. Domuz büyüsü, kara büyü, sabun büyüsü, e, papaz büyüsü, e, kara büyü. E, çok farklı.
Ayırma büyüleri,
Çok farklı.
Cinleri, cinleriniz hangi kabileden?
ritüeller.
E, benim Zuzula.
Benim iki var.
Yani, yani şöyle anlatalım.
Cühenna ve Yakaza.
Bizim e, şu anda yanımızdakiler ailemiz dediklerimiz Zuzula. Ama
Yani e, biz üç kabileyle anlaşma yaptık.
yani anlaşma yaptığımız için sıkıntı olmuyor.
Anladım. Peki o varlıkları gerçek haline mi görüyorsunuz yoksa sizi surete bürünüp mü geliyorlar?
E, şu şekilde e, onlar her istediği zaman insan kılığına bürünelim diye bir şey yapamazlar. Çünkü onların kendilerine ait güçleri vardır. Hani o gün yorgunlarsa kesinlikle insan kılığına bürünemezler ama genel olarak insan kılığında iletişim kurarız. Onun haricinde büyüler yoluyla da gölgeler şeklindedirler.
Peki şu anda şöyle sorayım size.
Hı hı.
Büyü işi yapmasaydınız veya böyle bir alakanız olmasaydı veya bir dininiz olsaydı hangi dini tercih ederdiniz?
Ya olası şeyleri düşünmeyi sevmiyorum. Yani ben bu soruya cevap vermek istemiyorum.
Ee, ben şu şekilde cevaplayayım. Ben bir şeye bağlı olduğumu düşünmüyorum. Ben özgürlüğümü hani kısıtlayacak bir şey yapmayı da düşünmüyorum. Sonuçta benim hayatım. Ben ne dersem onu yaparım. Kiminle ne hangi bağlantı kursam onu kurarım. Ve benim yani bize mantıksız geliyor bu şekilde bizim bir yaratıcımız olduğunu, olduğu şeklinde.
Ama illa ki sizi yaratan biri var.
Biz bu şekilde düşünmüyoruz sizin aksinize. Dediğim gibi sizden farklıyız.
Anladım. Peki e, büyü işiyle tekrar uğraşmasaydınız hangi meslekte olmak isterdiniz?
Yine büyücülük.
Yani sadece büyücülük üzerine diyorsunuz.
Evet.
Evet, hayatımız bunun üzerine kurulu. Bunun dışına çıkamayız, imkansız yani.
Anladım.
Hı hı.
Peki şu zamana kadar e, sizin size yapılan bir büyü oldu mu?
Asla.
Asla böyle bir şey olamaz.
Yapamazlar.
Kesinlikle. Böyle bir şey yapılsa dahi cinlerimiz her şeyi göreceği ve buna kesinlikle engel olur.
Size bu takım işler sıkıntı geliyor mu?
Hayır.
Hayır. E, sonuçta bizim dediğim gibi biz korunaklı bir şekilde yapıyoruz bunları. Kafamıza göre değil.
Yalnız evinizde çok ağırlık var şu an, hani başım ağrıdı çok fazla.
E, çok normal, sizi istemiyorlar. Çünkü hani rahatsızlık diyorlar. Başka bir insanla iletişim geçmemiz.
Yani normalde e, sizin evinize gelen dostunuz, arkadaşınız olmuyor mu?
Bizim dostumuz, arkadaşlarımız sadece onlardır.
İnsanlarla pek fazla zaten samimiyet kurmayız.
Anladım. Ee, şöyle bir sorum olacak size. Büyü yapmanın veya yaptıranın veya büyü işleriyle uğraşan veya uğraşmayan, bunları ne gibi, e, nasıl söylesem size, ne gibi ürünlerle yapıyorsunuz?
Değişir. Büyüden büyüye göre değişiyor.
Hani genel olarak
Veya da mezardan çıkarıp e, bir ölünün cesediyle de bir büyü yaptığınız oluyor mu?
aynen aynen.
Tabii ki.
Zaten e, cinler dediğimiz gibi pislikten ibarettir. Onların yemekleri bile pisliktir hani. E, her şey bu büyülerde mezar, kemik, kan, insan, adak bu şekilde gerçekleşir.
Anladım. Peki siz büyülerden sonra adak veriyor musunuz?
Hayır, e, biz vermiyoruz.
Biz vermiyoruz. Yaptıran kişi verir. E vermezse de onun karşılığını alır.
Eğer yaptıran aynen canından alır o.
Anladım.
Çünkü onlar karşılıksız hiçbir şey yapmazlar.
Bir işten korkmuyorsunuz mu?
Hayır.
Hayır.
Korkulacak bir yan olduğunu düşünmüyoruz.
Ee, sizin üttam gibi bir şeyiniz, yani üttam değilsiniz.
Biz Süryani değiliz. Süryani büyücüyüz.
Anladım.
Hüddam,
Anlıyorum büyücü olduğunuzu, büyücü olduğunuz için gelmiştim zaten buraya. Sizi konuşmaya.
hüddamlıkla hüddamlıkla aynı şey gibi diyebiliriz. Sonuçta bizim hükmettiğimiz kabileler var. Onlarla işbirliği yapıyoruz.
Ama üttamlık bir Müslüman türünden.
Hüdamlık cinlere
Yani üttam olmak Müslümanlık.
Ee, evet öyle zannediyorsunuz ama yanılıyorsunuz.
Nasıl yani yanılıyorum?
Her e, dinin kendine ait hüddamı vardır.
Peki size bunu kim söyledi?
birisinin bize bir şey söylemesi gerek yok. Biz zaten her şeyi görüp duyarız.
Ya şöyle söyleyeyim size. Sizin evinizdeyim şu an, pek hani şey yapmak istemiyorum ama
Evet, çok şey yapıyorsunuz.
Yok yok, sorun yok.
özgür bilgilerimle size söyleyeyim.
Rahat olabilirsiniz. Tabii.
Sonuçta hepimizin ne düşünceleri ayrıdır.
Tabii.
Üttamlık bana göre sadece hani Müslümanlar üzerinden olan bir şey. Üttam demek Müslüman demek. Onun dışında ben Hristiyan veya hodur fadur şunur bilmiyorum, görmedim.
Hı hı.
Yani Hristiyanlarda biliyorsunuz ki sadece işte pederler, işte ne bileyim papazlar falan fistan onlarla görünüyor.
Papazlar.
Ama bana göre üttamlık Müslümanlık, hani Müslüman olduğu içindir.
Ee, evet.
Peki
Ama bizim dinimiz dediğim gibi özgürlükten yanadır. Kimse kimseyi kısıtlamaz. Her kim ne isterse gidip o kişi onu yapabilir.
peki şeytanla hiç konuştunuz mu?
Hayır, e, biz ateist değiliz.
Şeytan zaten insanoğulları. Ateist değiliz.
Ateizmle bunun alakası yok. Sonuçta bir dine bir dine tapmak demedim size.
Ateistler şeytana tapar. Şeytanla konuştuğunu düşünür.
Sadece bir dine mensup değilsiniz zaten.
Konuşur. Hanımefendi, Tuğba Hanım.
Hanımefendi, bir dine mensup olmadığınız için e, diyorsunuz ya mesela cinlerle falan fistan.
Evet.
E, cinler yani bir şeytan da yani bu kadar her şeyi bilen, cinlerle şey olan, buyurun.
E, siz bir şey diyebilir miyim? Siz e, cinler ve şeytanları e, aynı topraktan görüyorsunuz ama değil.
Ya biliyorum zaten cinlerle şeytanla aynı toprak olmadı. Zaten sonuçta şeytan da bir melek olduğu için sonradan insanlara, hani insanları kendinden üstün görmediği için, düşük gördüğü için, yani Rabbime karşılık verdiği için bir şeytan olduğunu, iblis olduğunu onu biliyoruz.
Hı hı.
Ama sonuçta hani cin de bir şey, iblis bana göre.
Doğru.
Şeytan da bir iblis.
Bizim dediğimiz gibi tek e, yönümüz cinlerdir. Onun haricinde ne melek ne şeytan e, böyle şeyler kesinlikle ilgilenmiyoruz.
Peki bu yaptığınız işten çok mu gurur duyuyorsunuz?
Evet.
Tabii ki de gurur duyuyoruz. Sonuçta bu,
Siz nasıl YouTuber olmaktan gurur duyuyorsanız biz de büyücü, Süryani büyücü olmaktan gayet gurur duyuyoruz.
bu sonuçta bize dedelerimizden kalma. E, büyük annelerimizden kalma.
Anlıyorum.
Peki şu an yapılması gereken, yani şu an elinizde kaç tane büyü var? Hani kaç hani kaç tane müşteriniz olup kaç tane büyü yapmanız gerekiyor?
Buna e, kesin bir cevap tabii de söyleyemeyiz. E, binden fazladır.
Ee, bir ayda e, yaklaşık on bin kişiyle görüşümüzü söylesek yeterli olur diye düşünüyorum.
Belki. Belki daha fazladır.
Yani daha fazlaya kadar çıkabiliyor. Çünkü artık insanların gözü o kadar kararmış ki kendi kızını öldürmek için ölüm büyüsü yaptıranlar bile geliyor bize.
Size bir şey söyleyeyim mi? E, ben bu işe daha yeni yeni başlamıştım.
Hı hı.
Ablam çok iyi bilir.
Evet, evet.
E, kadın geldi, e, ölüm büyüsü, kara büyü kızına yaptırdı. Nedeni ne biliyor musunuz? Sırf kızı güzel diye. Sırf hani kadın kızını kıskanıyor ya. Böyle bir şey var mı? Yani gerçekten şok olunacak bir şey bu ama evet öyle maalesef. Biz de yapmak yani görevimiz olduğu için yaptık.
Anladım.
Yani şöyle anlatalım size. Ee, biz gidip e, yeni ölen kadının göğüs ucunu kesip ondan büyü yapan insanlarız yani. Ee, insanlar bize ne için gelirse biz ona göre karşılık veriyoruz.
Sonuçta bu iş e, acın, acındıracak ya da acitasyon yaptırılacak bir şey değil. Bu hani e, gözünün kara olması gereken bir şey. Acımaman gereken bir şey. Yoksa acınacak duruma düşecek olan sen olursun.
Peki sadece büyü mü? Hani kısmet taştırmaya gelen oluyor mu? Kurşun döktürmeye falan.
Kurşun dökmüyoruz.
Hayır, o işlerle ilgilenmiyoruz.
Kurşun dökmek diye bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Kurşun dökmek, kurşundan bir medet ummayın yani.
Siz nazar diye onu adlandırılıyor, adlandırıyorsunuz daha doğrusu ama biz öyle şeylere inanmıyoruz.
O size şeytanın verdiği bir vesvese.
O yüzden gerekli duymuyoruz.
Anladım. Peki anneniz babanız bu işlerle mi uğraşıyordu?
Tabii ki.
Tabii tabii.
Yani komple aile boyu mu?
Tabii ki.
Tabii zaten onların e, anne ve babasından gelen bir şey bunlar.
Hı hı.
Hani şu şekilde ben nasıl torunlarıma bırakacaksam onlar da e, torunlarına bıraktı. Yani bize bıraktı.
Hı hı.
Biz de kendi torunlarımıza bırakacağız.
Anladım.
O şekilde ilerleyeceğiz.
Çocuklarınız, yani çocuklara şöyle bir soru sorayım size. Evlilik yapmayı düşünüyor musunuz?
Biz normal bir insanoğluyla evlenemeyiz.
Bu kesinlikle yasak. Çünkü biz e, bir mühür imzaladık. Yani bu imkansız gibi bir şey. Ki aşık olmamız da yasak.
Yani o varlıklarla mı evleneceksiniz?
Tabii.
O varlıklar diye e, isim kullanmazsanız sevinirim.
Normalde bizim dinimizde çok adı anılmaması gerektiği için o varlıklar diyorum yani bu
Ben öyle
Anlıyorum Tuğba.
sizlik bir şey değil.
bir şey olduğunu düşünmüyorum. Her şeyin kendine ait bir adı vardır.
Ama bizim dinimizde böyle o varlıklar. Hani bizim dinimizde onlara pek yer olmadığı için o yüzden o varlıklar diye söylüyorum.
Neyse sorun yok.
Yaptığınız işten çok memnun musunuz?
Tabii ki çok memnunuz. Severek yapıyoruz biz bu işi.
Tamamdır. Teşekkür ederim beni konuk, konuk ettiğiniz için. Ee, öğrendiğim bilgiler için.
Rica ederiz, ne demek.
Ee, tekrardan teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bakalım yeni videolarımızda neler olacak.